Hayalet. Akdeniz'de ismi açıklanamayan bir adada yapılan deneme testlerinde F-16 uçağından bırakılan Hayalet, yüzeyden 90 metre kadar kayalık yüzeyi delerek ilerlemeyi başardı. Gazap'ın diğerlerinden farkı içerisinde parçacıklı bir yapı olması. İçerisinde 10.000 parçacık var. Bu parçacıklı yapı sayesinde patlama sırasında parçacıklar birbirinden ayrılıyor. Klasik mühimmatlar metrekareye yaklaşık 3 parçacık düşürebiliyor, Gazap ise metrekareye 10,16 parçacık düşürüyor. Bir kilometrelik bir yarı çapa dağılarak bu bölgedeki bütün unsurlara etki ediyor. Ar-Ge Merkezi Amiri Nilüfer Kuzulu Hayalet hakkında şöyle dedi. Serbest atışta atıyoruz, üzerinde bir güdüm kitimiz var. Ürünümüzün havadan atışlı testini yaptık, bir adaya attık, 90 metre nüfuz etti. Adanın genişliği yatayda 160 metre, patladıktan sonra 160 metre boyunca etki gösterdi ve sonrasında da adanın arka tarafındaki taşlar dahil olmak üzere içeriden etkisini tespit ettik. Bu bizim için çok gurur verici bir durum dedi.
Ve şimdi artık füzelerimizi yapmaya başladık. Bu üretim tabii Yunan'ı ürkütüyor. Yani Tayfun diyorsun, şimdi Yunan ürküyor. Atina'yı vurur diyor. Vuracak tabii. Yani sen rahat durmazsan, sen Amerika'dan adalara şuradan buradan bir şeyler almaya çalışırsan, Türkiye gibi bir ülke herhalde armut toplamayacak yani bir şeyler yapması. Türkiye gibi bir ülke herhalde armut toplamayacak yani bir şeyler yapması lazım.